Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere keten kumaş üzerine kanaviçe yapmanın püf noktalarını anlatacağım. E, keten kumaşın diğer kumaşlardan farkı nedir? Şimdi e, yeni başlayanlar için, kanaviçeye yeni başlayanlar için ilk önerdiğimiz e, kumaş etamin kumaştı. O kendinden kareliydi. Herhangi bir iplik saymamıza gerek yoktu. Her bir kareye bir çarpı yaparak işliyorduk. E, sonrasında e, etamin kumaşlardan sonra pamuklu e, kumaşları tavsiye ediyorduk. Pamuklu kumaşların dokusu, yapısı neydi? E, en boy iplikleri eşit ve de e, ipliklerin e, kalınlıkları da eşit. Hani birisi ince birisi kalın değil. Hepsinin kalınlıkları e, eşit e, kumaşlardı. E, burada gözüktüğü gibi e, bu nakışı yapmıştım ben buna. Pamuklu kumaşların dokusu da en boy iplikleri eşit, ipliklerin kalınlıkları da eşit kumaşlardı. Ve bir sonraki seviye, bir sonraki seviye bu artık ileri seviye, yavaş yavaş ileri seviye kumaşlar, keten kumaşlar. Bu kumaşların özellikleri uzaktan baktığınız zaman dokusu birbirine, delikleri birbirine eşit gibi durmayan kumaşlar. Nakışlı ketenlerden bahsediyorum. Çünkü birçok keten kumaş var tabii, e, kıyafet içinde keten kumaşlar var. Ben nakışlı kumaşlardan bahsediyorum arkadaşlar. Bu kumaşların dokuları, e, yapıları e, farklı. Şimdi böyle bir kamerayı yaklaştıracağım. Mesela arkadaşlar bakın, e, bazı iplikler, e, bazı iplikler şurada mesela bazı iplikler ince, bazı iplikler kalın. Hani bunu zaten bu videoyu da istek üzerine çekiyorum. E, kafaları karışıyormuş arkadaşlarım. Bakın arkadaşlar mesela e, şurada göstereceğim şimdi. Bakın mesela en basit şurada göstereyim. Şöyle yaklaştırayım kamerayı. Şimdi şu kumaş, e, şu iplik, şurası var ya arkadaşlar, bir iplik. Kalın olan bir iplik. Yanındaki ince de bir iplik. Şimdi arkadaşların kafası karışıyor. Hani bu kalınla bu ikisini birden mi alacağım? Hani iki iplik ya da üç iplik işlerken nasıl e, iğneyi, ipliği nasıl alacağım merak eden arkadaşlar için e, bu videoyu çekeceğim. Aslında arkadaşlar e, hani anlatmaktan, göstermekten ziyade anlatmayı tercih edeceğim ben. Şu şekilde bir netletelim. Heh. Şimdi arkadaşlar bakın, iğnenin üzerine bir tane iplik alıyorum. Keten kumaşın bir ipliğini alıyorum. Bu kalınlıktaki de bir iplik, kumaşın bir ipliği. Yanında incecik bir iplik var. Bakın.
Bu da kumaşın bir ipliği. Yani biz iki iplikten kanaviçe yaptığımız zaman hem yanındaki kalın iplik hem ince ipliği aynı anda iğnenin üzerine alabiliriz. Önemli olan iki iplikten, kumaşın iki ipliğinden nakış yaptığınız zaman e, iğnenin üzerine iki tane kumaşın ipliğini almak. Yani şöyle bir kalın iplik, bir ince iplik. Bakın. Bir saniye. Şimdi küçük olduğu için de. Bakın arkadaşlar, iğnenin üzerinde çok net anlaşılıyor mu kamerada bilmiyorum ama bir iplik daha kalın, bir iplik daha ince kumaşın ipliği. Ama toplamda iki iplik aldığımız için kumaşın iki ipliğini almış oluyoruz zaten. Kafanız karışmasın. Mesela e, şu kalın olan yere gelelim. Bir saniye, biraz daha yaklaştırayım. Şöyle. Bakın arkadaşlar, şimdi kumaşın bir ipliği ne alıyorum? Bu kadar kalın. Bu kumaşın bir ipliği. Yani bu kadar kalın olsa bile kumaşın bir ipliği. İki iplikten yapıyoruz ya, yanındaki incecik ipliği de alıyorum. Bakın şu anda iğnemin üzerinde kumaşın iki ipliği var. Anlaşılıyor sanıyorum. Bir saniye. Şöyle netleyelim. Bakın kumaşın iki ipliği var. Burada insanlar, arkadaşların kafası karışıyor. Şu kalın, bakın iğnenin üzerine sadece kalını alıyorum. Bir tane kalın. Bu yanındaki de incecik. Bakın incecik bir iplik. Biz iki iplik yapacağımız zaman bu ikisini birden alıyoruz. Kafanız karışmasın. Hani keten kumaşlarda özellikle, şimdi bazı kumaşları da keten kumaş diye satıyorlar arkadaşlar ama o set, e, keten diye satılan kumaşların çoğu keten kumaş değil, pamuklu ya da polyester bazlı kumaş onlar. E, keten kumaşların genel özelliği budur. İpli, e, kumaşın iplikleri inceli kalınlı olabilir. Ama işlediğiniz zaman mesela gördüğünüz gibi çarpılar işlediğiniz zaman e, bu şekilde eşit oluyor. Mesela yani nasıl eşit oluyor? Bakın çok kalın bir ipin yanına incecik bir iplik gelmiş. Bu e, eşitlenmiş oluyor kumaş. Yani bu kafanızı karıştırmasın. Hani bunu e, göstermekten ziyade, işleyerek göstermekten ziyade bu şekilde anlatmayı tercih ettim. E, ama şimdi kaldığım yerden e, bir küçük de işleyeceğim size. Hani nasıl işlediğimi de görün. E, minicik bir şekilde işleyeceğim. Keten kumaşlarda e, keten kumaşların özellikleri iplik yapıları. Kimisi ince, kimisi kalın olabilir ama eşittirler arkadaşlar. Kareleri eşittir. Çarpıyı işlediğiniz zaman eşit olacaktır. Şimdi bir de şunu söyleyeyim. E, keten kumaşlar yapı itibariyle, şimdi mesela şimdi bu e, pamuklu bir kumaş. Bu kumaş pamuklu bir kumaş. Sert bir kumaş gözükür ama pamuk bazlı. E, bu keten kumaş da mesela yumuşaktır.
Yumuşak olabilir ama e, iplik yapısı serttir. Yani kendisi e, keten, hani pamuk gibi, pamuğu düşünün. Pamuk, yani pamuğun kendisini düşünün, yumuşaktır. E, keten kumaşlarda ketenler ip olarak, e, değirme olarak, e, burkulma olarak daha sert kumaşlar olduğu için ipliğimizi siz işlediğiniz ipliği çektikçe sürtünme artacağı için tiftiklenme olma ihtimali yüksek olacak. E, büyük ihtimal tiftiklenecek e, ipliğiniz. O yüzden işleyeceğiniz ipi e, birazcık ince tut, e, kısa tutacaksınız. Ortadan ikiye e, düğümsüz başlama tekniğiyle başlayabilirsiniz. Sıkıntı değil. Ama e, tiftik, tiftiklendikçe şu geçirdiğiniz yer, şimdi şöyle netleyeyim. Geçirdiğiniz yer şu şekilde, bir saniye arkadaşlar. Geçirdiğiniz yer e, zamanla ipli e, burada böyle bir birleşme oluyor böyle tiftiklendikçe. Onu engellemek için ne yapacağız? İğnemizi, ipliğimizi iğneye geçirdikten sonra iğnenin şu deliğinin burada, şu şekilde burada ipliğimizi kilitleyeceğiz. Nasıl kilitliyoruz? Geçirdiğimiz yeri halka yapıyoruz. İğneyi bu şekilde geçiriyoruz. Bu şekilde ipliğimizi iğnede kilitliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde kilitliyoruz. Arkası zaten bildiğimiz e, düğümsüz başlamalı gibi. Bunu yapmak önemli, yoksa ipliğiniz tiftik olur ve e, çabuk kopar arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Şimdi şuradan biraz işleyeceğim. E, onu ayarlamak için şimdi ben e, telefona şablonu kopyalıyorum. Şimdi şurada küçük bir yer var. Şurayı bir işleyeceğim size. Nasıl işlediğimi de göreceksiniz. Şimdi başlıyorum. Düğümsüz başlama tekniğinde olduğu gibi kumaşın iki ipliğinden başlıyorum. E, keten kumaşlarımı ben e, mutlaka kasnağa geriyorum. Kasnaksız da işleyebilirsiniz ama özellikle de yeni başlıyorsanız ve daha muntazam olsun istiyorsanız e, kasnağa gerin. Çünkü keten kumaşlarda e, ipliği e, kumaşın ipliği e, birbirine böyle yakınlaşabiliyor. Kasnakta gerdiğiniz zaman bu ihtimal ortadan kalkıyor. Şimdi bu şekilde iki iplikten bildiğimiz çarpı işini yapıyorum. Hemen ufacık yapacağım ve bırakacağım. Önemli olan size püf noktasını anlatmaktı e, keten kumaşı işlerken. E, dediğim gibi kafanız karışmasın. Kumaşın ipliğinin inceli kalınlığı olması kafanızı karıştırmasın arkadaşlar.
E, eşit değilmiş gibi gözükür ama delikler, işlemeli kumaşlardan bahsediyorum. Delikler, kumaşın yapısı eşittir arkadaşlar. E, bu benim elimdeki Zivegart'ın e, keteni. E, bazı keten kumaşları keten kumaş diye satıyorlar ama onlar keten kumaş değil. E, keten kumaşın nasıl e, keten kumaş olduğunu anlarsınız. İçinde polyester e, olmayan kumaşlar. Kumaşın e, iplikleri e, farklıdır. Mesela işte inceli kalınlıdır. Yöresel kumaşlar da aynı bu şekildedir arkadaşlar. Yöresel el dokumaları, e, bu kandıra bezleri olsun, e, buldan bezleri olsun ya da eflani dokumaları olsun. Hesap işi e, işlemek isteyen arkadaşlar, e, merak eden arkadaşları da söyleyeyim. Onların yapıları pamuk bazlıdır ama e, elde e, dokuma oldukları için, elde eğrildikleri için ipliklerin e, iplikler kalınlı inceli olabilirler. Ama dediğim gibi iki iplikten işleyeceksiniz. Aynı normal klasik iki iplikten işleyeceğiniz şekilde e, işleyebilirsiniz. Şimdi bakın arkadaşlar, inceye kalına geçtim, hiç fark etmez. Sadece kumaşın iki ipliğini sayıyorum. Bu şekilde. Hiç fark etmiyor. Normal pamuklu e, ipe bakın arkadaşlar, burası kalın, şu incecik bir ip. İki iplik. Bir, iki. Hiç fark etmiyor. İki iplik alıyorum. Kumaşın iki ipliğinden işliyorum. Keten kumaşları e, on dokuz count'luk arıyorsa haricinde daha ince, yani ince kumaşları mulinenin iki katıyla işliyorum. Zaten hangi e, kumaşı hangi ipliği, hangi kalınlıktaki kumaşı hangi kalınlıkta ipliği e, kullanmalıyız videosunu çekmiştim. Orayı da izleyebilirsiniz. Genelde e, iki kat muline iplik yeterli oluyor. Şimdi şurayı da işleyeceğim. Keten kumaşı arkadaşlar nakış yapmak çok zevklidir. Gerçekten hani pamuklu dokumayla ne farkı var? Hani bir kere işlediğiniz nakış daha güzel durur. E, keten olduğu için. E, ben bir de e, kendi tercihim e, ham keten e, renginde rengine nakış yapmak benim daha çok hoşuma gidiyor. E, nakışın desenin e, güzelliği daha çok ortaya çıkıyor gibime geliyor. Ben hani açık renk müşteri istemediği sürece açık renk e, kumaşlar kullanmıyorum normalde. Ham keten rengi de benim e, hoşuma gidiyor açıkçası. Nakışın duruş şekli daha hoşuma gidiyor. Bakın bu şekilde e, Hiç yani eşit oluyorlar aslında. Hani kafanız karışmasın. Keten kumaşlara e, kanaviçe yapmanın, Türk işi yaparken de aynı şekilde. Ben şimdi kanaviçe üzerine baz aldım ama e, hesap işi yaparken de bu keten kumaşa sadece kanaviçe değil, hesap işi yapabilirsiniz, Türk işi yapabilirsiniz, Antep işi yapabilirsiniz, hardanger nakışı yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Sayacağınız iplik kumaşın inceliği, kalınlığı, kumaşın yapısının inceliği, kalınlığı hiç önemli değil. Kumaş kaç iplik söylüyorsa size, şablonunuz bir iplik mi, iki iplik mi, üç iplik mi, o şekilde işleyeceksiniz arkadaşlar. Hiç kafanız karışmasın. Bu şekilde keten kumaşlara kanaviçe yapmanın, nakış yapmanın püf noktalarını anlattım. Anlaşılmayan bir yer varsa bana yorumlar bölümünden sorularınızı sorabilirsiniz. Beni ilk alt tire Elişi Merkezi Instagram sayfasından takip edebilirsiniz. Yapmış olduğunuz projeleri D M yoluyla fotoğraflarını bana atabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz e, beğen butonuna basmayı, videomu paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olduktan sonra oradaki zil işaretine basarsanız ben video ekledikçe anında haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.